Merhaba sevgili Pokemon severler. Yeni bir görevle tekrar birlikteyiz. Görevimizi alalım. Profesör bize görevi anlatacak. Beni soracak olursan son zamanlarda epey verimli çalışıyorum. Tabii bunda çalışmalarımın bölünmesinin etkisi büyük diyor. Go Roket takımının sinsi işler peşinde olup başımıza iş açmasından korkuyorum. Uzun zamandır sesleri solukları çıkmıyor değil mi? Etrafı kolaçan edip ters giden bir şeyler olup olmadığına bakabilir misin diyor. Roket takımı görevi geldi yeni. Sinsi Planlar adı altında 6 aşamalı bir görev. En üstte tamamlanmış görev raid göreviydi. Raid yaptığım için o görevi tamamlamış oldum. Görevi almadan da. Daha sonra birinci aşamada diğer görevler 3 tane roket takımı serserisini alt et. Grunt eski adıyla. 3 tane bunları yenmemi istiyor. Bir tane de gölge Pokemon yakalamamı istiyor birinci aşamada. Bu görevin sonunda Giovanni ile karşılaşacağız. Giovanni bildiğiniz gibi her zaman karşımıza çıkmıyor. Sadece böyle özel görevlerin sonunda dönem dönem açılan roket takımı görevlerinin sonunda karşımıza çıkıyor. Ve ondan bir tane Shadow Pokemon yakalıyoruz. Gölge Pokemon yani. Ve bu da Legendary oluyor. Efsanevi Pokemon. Şimdiye kadar ne aldık Giovanni'den? Hemen ona bir bakalım önce. Önce geçmişte aldıklarımıza bakalım. Bunda göre yaptığınız zaman, görev zamanı çok önemli. Yani gölge yazdık. Bir de efsanevi seçelim. Şimdi bende ne varmış? Ho-Oh, Lugia, Moltres, bir tane daha Moltres, bir tane Zapdos varmış. Ben Zapdos değil de Articuno vardı. O Articuno döneminde yapmadığım için o görevi sonraki aşamada yaptığım için sonraki aşamada da Moltres gelmişti. O yüzden iki tane Moltres oldu. Moltres'in döneminde iki tane Giovanni görevi yaptığım, iki kere Giovanni ile karşılaştığım için bana iki tane Moltres verdi. Yani şu an yanlış hatırlamıyorsam Latios ya da Latias ikisinden birisi var. Bunu yapmazsam bir sonraki dönemde diğer, şimdi Latios'sa bir sonra Latias gelecek muhtemelen. Şimdi yapmazsam o dönemde yaparsam ikisi de o dönemin Pokemon olacak. Yani Giovanni ile yapacağınız karşılaşmanın dönemi önemli. Şu an yapmanızı tavsiye ederim bu görevi. Ben görevleri aşama aşama size aktardığım için Articuno alacağım zaman yapmadım. Moltres döneminde yaptığım için bende iki tane Moltres var. Articuno alamamış oldum. Bu sebeple şu dönemde bu gelen görevi yapmanız lazım. Bir sonraki Giovanni grubuna kalırsanız şu anki alacağınızı alamayacaksınız. O yüzden bu görevi hemen yapalım. Grunt maçı Serseri diyelim yeni ismiyle Türkçe. Serseri çıktı. Biz Go Roket takımıyız. Gücümüzle herkese korku salarız.
Kılımı bile kıpırdatmadan senden kurtulacağım. Türkçe olması da iyi oldu. Böyle okuyorum. Alışkanlık. İlk görev aldığımda ilk sözcükleri geçtim direkt. Alışkanlık olmuş. İngilizce olduğunda okumuyordum çünkü. Şimdi okumak biraz eğlenceli oluyor. Normal olmak güçsüz olmak anlamına gelmez. Buradan anlıyoruz ki bunda normal tip Pokemon'lar var. Pokemon'larınızı ona göre seçmeniz iyi olur. Dövüş türü Pokemon seçebilirsiniz. Ben hazır ekiple giriyorum çünkü PG Sharp'ın roket takımı maçlarını atlama özelliği var. Ücretli sürümlerde bu var. Aylık 5 dolar karşılığında aldıysanız siz de bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Böyle maçı atladım ve kazanmış oldum. Onun için bu görev bana çok kolay gelecek, çerez gelecek. Hızlıca geçeceğim. Yapamam diyor. Herhalde yapamadım anlamında. Kazandık. Hemen o ayarları da göstereyim. Aşağıda Raid ve GM Battle Assistance, onun üstünde Instant Beat Team Rocket. Roket maçlarını atlama özelliği. O açık olduğunda roket maçlarını otomatik geçiyorsunuz hızlıca. Az daha Shiny geliyordu yukarıda gördüyseniz. Rattata. Yakaladık. Bir görevi daha tamamladık. Şurada da bir grunt var hemen. Grunt değil, serseri diyeyim. Dur, neden burada olduğunu söyle. Burada bizim Poke durağımızdan başka bir şey yok. Ne işin var burada diyor. Poke durağı ele geçirmiş. KKKK diyor. Bunlarda da yanlış hatırlamıyorsam hayalet tipi Pokemon çıkacak. Ben de bu özellik olduğu için direkt giriyorum ve maçı atlayarak geçiyorum. Siz hani bir kopya veriyor ilk maça girmeden önce. Ona göre Pokemon seçimi yapabilirsiniz eğer savaşmak zorunda kalıyorsanız. Hayalet tipi işte ona ne çıkarırsınız? Dark tipi ya da Peri de galiba ona üstündü. Ona göre tür Pokemon'larını seçersiniz. Evet, bir görevi bunu halletmiştik zaten. Grunt yani serseri 3 tane miydi? Ona bir bakalım. Evet, bir tane daha serseri alt etmem lazım. Serserilerin olduğu Pokestop'lar şöyle renkleri gördüğünüz gibi şurada farklı oluyor. Koyu mavi böyle hareketli oluyor. Onlar da serseri olmuş oluyor. Roket takımı serserileri. Şu özelliği açarak onun yanına hızlıca gideyim. Tıklayınca yürü değil teleport ol. Yürümekte zaman kaybetmeyeyim. Tıkladığım yere ışınlanacak direkt. Bu özellikle de hemen Pokestop'un yanına gidiyorum. Böyle bir uyarı alabilirsiniz. Az önce uzakta olduğum için buraya geldiğimde hemen biraz bekle diyor.
Daha sonra tıkladığımda giriyor. Ne diyor bu? Kayıp mı oldun? Yok canım, hiç korkmuş gibi bir halin yok diyor. Seni mahvedeceğim. Hadi görelim. Ayağımıza dolanma. Bu dolanma ne acaba? Tam hatırlayamadım. İngilizce olsa göz aşinalığı olurdu ama buna henüz yok. Dolanma bitki tipi demek ki. Ayağımıza dolanma deyince bitki türü Pokemon geliyor. Ona göre ateş tipi Pokemon'larla girebilirsiniz. Ben tabii hızlıca geçtim. Kaybetmekten nefret ediyorum. Yıkıl karşımdan diyor. Ne yıkılacağım lan? Sen yenildin, sen yıkıl. Terbiyesiz. Evet, bu arada işte bu 4 oldu. 6 olunca da bir liderle kapışma radarı veriyor. Chikorita, Shadow Chikorita, Gölge Chikorita tamamladık. Birinci aşama bitti. Ödüllerimizi alalım. Sinsi planlar. Bir de ödül Pokemon'u var. Birinci aşamada bu neymiş? Breloom. Hızlı yakalama özelliğiyle de hemen topu attığım zaman geçiyor. Onu da göstereyim. Quick Catch şu. Bunu açtığımda Pokemon'u yakalayacaksam hemen çıkıyor ekrandan, geçiyor. Yakalayamayacaksam da hemen toptan çıkıyor. Tekrar top atıyorum. Birinci aşamanın genel ödülünü de alıyorum böylece. Şimdi ikinci aşamadayız. Aferin diyor. Biraz durulmalarını isterdim ama onları tanıyorsam bize asla rahat vermezler. Bu yüzden biz de her an tetikte olmalıyız. Onlardan birkaç gölge Pokemon kurtardığını görmek güzel. Pokemon'ları seven bir profesör olarak Go Rocket takımının masum Pokemoncuklara kötü davranmasına göz yumamam. Gel gidip daha fazla Pokemon'u onların elinden kurtaralım. Gölge Pokemon Roket takımının eline geçmiş kötü sinsi Pokemon'lar böyle. Zaten bakışlarından da anlıyorsunuz. Biz onları yakalayıp artık profesöre gönderiyoruz. O ne yapıyor bilmiyorum. Ya da arındırıyoruz. Arındıktan sonra ben gene profesöre gönderiyorum. Profesör artık kıyma makinesinden geçirip şeker yapıyor onları. Evet, ikinci aşama 5 gölge Pokemon yakala. Yani bu demek oluyor ki 5 tane serseri yeneceğiz. Zaten en aşağıda da 5 serseriden alt et var. 3 tane de iyi atış yap diyor. İyi atış yapmada bu sadece paralı değil. Bu şu tıklayınca teleport olmak da ücretsiz sürümlerde kullanılabiliyor. Şu an ücretli sürümlerde kullanılabilen ve benim kullandığım, şu videoda şimdiye kadar kullandığım roket takımı maçlarını atlama özelliği bu ücretli sürümde var sadece. Diğerleri tıklayınca teleport ol ve yürü özelliği ücretsiz sürümde de var. Hızlı yakalama özelliği yok. Ücretsiz sürümde bildiğim kadarıyla, yanlış biliyorsam söyleyin.
Başka şu an atış. Evet, şu atışlarda Great, Nice, Excellent istediğini ayarlıyorsun. Bir takipçim sormuş, her attığın mükemmel oluyor. Yani İngilizce ismiyle excellent mükemmel oluyor. Onu nasıl yapıyorsun? Bununla sadece excellent seçiyorum. Sadece excellent atıyor. Yani mükemmel. İyi ve süper seçersem de onları atıyor. Ben sadece bu seçili devam ediyorum. Önceden bunu önermiyordum. Ama bu aralar sürekli bunu kullanıyorum. Curveball'da döndürerek atma demek. Bunu açarsan bütün toplar döndürerek. Burada seçili şeyleri kullanıyor. Yani her attığım mükemmel atıyor, döndürerek atıyor. AR açıkmış gibi atıyor ve %100 denk gelmiş gibi. Top başka yere gitse de o top denk gelmiş gibi varsayıyor. Otomatik feed pin-up'ta otomatik pin-up berry yani ananas veriyor. Bu da tabii fazla şeker kazanmamı sağlıyor. Bu da seçili olduğu zaman benim meyve vermeme gerek yok. Attığımda otomatik vermiş oluyor. Şimdi buradan excellent. Zaten benden istediği şu. Süper great atmamı istiyor ama ben excellent seçili olduğu için bütün atışlarımı öyle varsayacak. Falsolu dediği için de buradan curveball dediğim zaman o da falsolu oluyor. Falsolu mükemmel atış yapmış oluyorum ben her zaman. Bunu da 3 tane top atsam görevi yapmış olacağım. Çok konuştum. Hemen serseri alt etmeye gidelim. 5 tane hızlıca alt edeceğiz. Okumadık işte, alışkanlık, tıklayıp tıklayıp geçiyorum. Normal olmak güçsüz olmak anlamına gelmez diyor. Buna da normal tip Pokemon varmış. Dövüş tipi Pokemon'larla girebilirsiniz. Bakalım, Rattata var yine. Hemen geçiyoruz. Kazanmış olduk. Peki bu roket takımı maçlarını atlama özelliği sadece serserilerde mi? Hayır. Göreceksiniz liderlerde ve Giovanni'de de geçerli. Go Roket takımı sandığından daha korkunçtur. Bunu sakın unutma diyor. Ben de pgsharp olduğu sürece hiç de korkunç değilsiniz. Yıldız tozu ve gizemli bileşen aldım. 5 oldu. 6'da bir tane liderle kapışabilirim ama kapışmayacağım. Çünkü ileride liderlerle maçım var. Harcamayayım. O görev geldiğinde kullanacağım. Şöyle diğer serserilerin yanına gideyim. Bu görev olduğu için de her yer serseri dolu. Yani özel bir yere gitmenize gerek yok. Ben Zaragoza'dayım ama her yerde var. Ne? Pokemon maçı mı? Tabii dövüşelim. Bu biraz daha kibar geldi. Ayağımıza dolanma tabii ki bitki türüydü. Az önce görmüştük. Buna da ateş tipi Pokemon'la girebilirsiniz. Kalk ne ya? Her zamanki gibi diyor. Demek ki herkes bunu yeniyor.
Evet, gizemli bileşenden 6 tane oldu. Böylece bir liderle kapışma hakkı elde etmiş olacağız. Ama dediğim gibi 2 tane daha serseri alt edip bu aşamayı geçmem gerekiyor. Bunları da seçmek çok zor, kalabalık. Kaçak alarmı diyor. Seni nasıl korkutacağımı bilirim ben. Hadi korkut bakayım. Işığın olduğu yerde gölge de olur diyor. Işık acaba elektrik tipi mi? Bir bakalım. Ne tipmiş? Ben de görev olmadığı sürece roket takımlarıyla gölge de olur dediği demek ki dark. Karanlık tip Pokemon var bunda. Ona göre dövüş tipi Pokemon'la girebilirsiniz. Dediğim gibi roket takımı görev olmadığı sürece ben de roket takımlarıyla maç yapmıyorum. O yüzden Türkçeyken de hele hiç yapmadım. Tam ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi çözüyorum bunları da. Ya olanlar patronun kulağına giderse, bu da korkuyor, Giovanni duyarsa diyor beni falakaya yatırır diyor. Ama yapacak bir şey yok. Kazanmam lazım. Görev tamamladığım görevler de sonradan geliyor aşağıda. Ratata. Evet, bir tane kaldı galiba. Şu bileşen de birleşti. Böyle. Şurada Sierra'yı görüyoruz ama ona girmeyeceğiz tabii ki. Şuradaki serseriyi seçebilmem lazım. Biraz zor olacak. Kalabalık yeri de bu yüzden sevmiyorum. Hey sen ne geziyorsun buralarda? Pokemonlar ancak para kazanmaya yarar. Neden bundan faydalanmayalım ki, işimize karışma. Demek ki ben bir laf söyledim onu diyor. Ha, bakın yukarıda bildirim geldi. Nearby Radar Litleo. Etrafta bir Litleo varmış. Bu güçlü vücut sadece gösteriş olsun diye değil diyor. Bir girelim. Sen kendini güçlü hissediyor demek ki. Bir Litleo varmış. Şimdi bir önceki videomda bahsettiğim Shiny alarmı geldi. Shiny gördü. Ve bana bildirim geldi. Shiny Litleo var dedi. Şu maçtan çıkayım hemen o Litleo'yu alayım. Haritada Shiny olduğu görünüyor. Gördüğünüz gibi Nearby Radar da açık değil. Ayarlarını yaptım. Bakın. Burada Nearby Radar kapalı. Haritada da görünmüyor zaten. Her şeyi mahvettim dedi. Nearby Radar ayarlarını yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sonra oradan kapatsanız bile o ayarlar çalışıyor. Hemen şu Litleo'ya bakalım. Etrafta nerede var Litleo? Kaybolmadıysa eğer. Şurada hemen dibimizde var. O olsa gerek, kaybolmuş. Evet, Litleo kaçırdık. Zaten bildirimde gitmiş. Muhtemelen süresi doldu.
Evet, geldi gitti gördüğünüz gibi. Litleo en azından bildirim görmüş oldunuz. Litleo'yu yakalayamadık. Serseri'de çok vakit kaybettik. Olsun, daha Shiny etkinliğinde, yani etkinlik gününde çok Shiny olur. O zaman net bir şekilde size gösterebilirim. Aferin diyor. Biraz durulmalarını isterdim ama onları tanıyorsam aynı şeyleri söylüyorsun. Evet, masum aynı şeyler. Gel gidip daha fazla kurtaralım diyor. Zaten yapıyorduk işte. Niye bir daha çağırdın ki yanına? Ödülü alalım. Bir tane daha serseri alt etmemiz lazım. Sen daha ileri gidemezsin. Daha ileri gidemezsin. Düşmanlarıma merhamet etmem. Acıma bana. Pokemon'dan ateşli nefesinin ne kadar sıcak olabileceğini biliyor musun derse ne çıkabilir karşımıza? Tabii ki ateş tipi Pokemon çıkacak. Buna da su tipi Pokemon'la girebilirsiniz. Charmander. Gölge bir Charmander. Onu da aydınlığa kavuşturalım. Evet, görev tamam. Şimdi bunu da yakaladığını güçlüymüşsün diyor. Ne zannettin ki? Bunu yakaladığımızda görev aşama tamamlanmış olacak. İkinci aşama Charmander. Evet, ödüllerimizi alıp üçüncü aşamaya geçelim. Ananas ve muz. Sinsi planlar ikinci aşamasının genel ödülünü de alalım. 1000 yıldız tozu, 10 süper top ve 1500 TP. Tekrar hoş geldin diyor. Go Roket takımı serserilerin icabına baktığın için teşekkür ederim. Sen ve Pokemon'ların harika iş çıkardınız. Serseriler her zamanki gibi korkup kaçtılar. Artık kolay kolay buralara uğramazlar. Ama arkalarında bıraktıkları gölge Pokemon'lar. Neyse, en azından artık bizimle güvendeler. Gel onları arındıralım diyor. Böylece Go Roket takımı ile geçirdikleri kötü günler mazide kalsın. Eminim Pokemon'lar sana minnettar olacak. Evet, demek ki ne veriyor bize? 5 gölge Pokemon arındır. 5 roket takımı serserisini yine alt et diyor. Dostunla yürüyerek 3 şeker kazan. Dostumla yürürken, dostum tabi bununla yürürsem şeker alamam. Ne yapıyorduk bu gibi durumlarda? Yürüme görevinde dostumuzu değiştiriyorduk ve Magikarp alıyorduk. Çünkü Magikarp 1 kilometrede bir şeker veriyor. Magikarp bir tane şini var, onu alalım.
Bununla 3 kilometre yürüdüğümde 3 şeker kazanmış olacağım. Belki hali hazırda yürüdüğüm mesafede varmış. 2 kilometre 700 metre yürüdüğümde o görevi tamamlamış olacağım. Bu arada şurada bir grunt var, onu hemen halledelim. Burada büyük işler peşindeyiz. Hadi yoluna diyor. Şanslı olduğunu mu zannediyorsun? Zibidi. Bir adım daha at da göreyim. Zibidi dedi ya. Bu güçlü vücut sadece gösteriş olsun diye değil. O zaman ben kendisi için diyor zannediyordum. Bu da dövüş tipi Pokemon'lar için diyormuş demek ki. Buna da psişik tip Pokemon'la veya uçan tip Pokemon'la girebilirsiniz. Evet, dövüş tipi. Regigigas'ta vurana kadar yarım saat geçiyor. Evet, bir tanesini hallettik. Of, kafamdan duman çıkacak şimdi. Çok kızmış. Kazandık. Hem yürüsün. Biz de bakalım çevremizde görürsek serseri gireriz. Şurada gördük, girelim. Giremediğimiz zamanda da arındırırız Pokemon'ları. Geçemezsin. Yalnızca yetkili kişilere izin var. Başka kimseye yaklaştırmamam söylendi. Kahraman olduğunu mu sanıyorsun? Ben de bir şey demişim orada. Desek keşke. Çekil yolumdan falan dedim herhalde. Ayağımıza dolanma diyor. Yine bitki tipi bir Pokemon. Belki Bulbasaur'dır. Ya da Cacnea gene. Evet. Buna yine ateş tipi Pokemon'la girebilirsiniz. Evet, of ya, yenildim diyor. Biz de kazandık. Yine bir Cacnea yakaladık. Evet, Arlo var. Grunt, her yerde Grunt var. Grunt dediğim serseri. Hazır görmüşken yakalayalım. Ha ha ha. Bu Pokedurak'taki tüm eşyaları çalıp bütün Pokemon'ları yakalayacağız. Bizi durduracak mısın? Hadi maç yapalım. Bu sulara güvenilmez diyor. Su tipi Pokemon. Buna da neyle gireceğiz? Tabii ki çimen tipi Pokemon'la ya da elektrik tipi Pokemon'la girebilirsiniz. Totodile. Bunu da hallettik. Bir yürüme kalacak. Yürümeyi de yürüterek hallediyoruz. Bu gidişle patronla asla yüz yüze gelemeyeceğim. Bu kadın serseriler de patrondan korkuyor galiba hepsi. Giovanni'den tırsıyorlar.
Totodile. Bunu da yakaladık. Kaçıncı oldu bilmiyorum ama bir tane daha girelim. Go Rocket takımına biraz saygı göster. Pokemon maçı mı? Tabii dövüşelim. Işığın olduğu yerde gölge de olur. Neydi bu? Karanlık tipi Pokemon'du. Dark. Buna da dövüş tipi Pokemon'la girebiliriz. Ateş de olur şu Stunky varsa. Bir tane kaldı galiba. İyiymişsin diyor. Ne zannettin güzelim. Aslında ben o kadar iyi değilim. PgSharp daha iyi. Stunky'yi de yakaladık. Bir tane kaldı. Onu da burada halledelim. Sonra yürümeye bırakacağız. Kaçak alarmı. Bu Poket Durak Go Rocket takımına ait diyor. Dikkat et de kayaların altında kalma. Bu da kaya tipi Pokemon. Yine dövüş, su ya da çimen tipi Pokemon'la girebiliriz. Bakalım kaya, evet. Şakıl mı? Şakıl diye mi okunuyor bu acaba? Bunu da geçtik. 5 tane serseri halloldu. Ya olanlar patronun kulağına giderse. Bu da patron. Bu taraf patrondan korkuyor. Merak etme, patronu da yeneceğim. Sana laf söyleyemez. Bir şey derse dersin. Seni bile yendi patron. Biz ne yapalım? Bakalım bu gene çağırıyor. İşte böyle arada bir aynı şeyleri söylüyor herhalde. Tamam yapacağız. Niye sıkıştırıyorsun? Dostumuz da yürürken 5 tane gölge Pokemon'u arındıralım. Rastgele. Şuradan başlayalım. Ha, bunu da söyleyeyim. Yakaladığımız gölge Pokemon'lar asabiyet. İngilizce ismini hatırlamıyorum ama etkisiz bir atak. Bu normal zamanda değiştirilemiyor ama şu dönemde değiştirilebiliyor. Ne zamana kadar bilmiyorum ama bugün başladı. Değiştirdiğimizde de iyiliğin karşılığı oluyor bunu. Arındırdıktan sonra değiştirebiliyoruz ama bakın şöyle göstereyim. Normal zamanda bu değişmiyor. Asabiyet olarak kalıyor. Ama şu dönemde güçlü TM verdiğinizde değiştirmeniz mümkün. Alev püskürtücü. Normalde değişmiyor. Eğer Shadow olarak kullanacaksanız Pokemon'u arındırmadan kullanacaksanız değiştirmenizi tavsiye ederim bu dönemde. Rastgele şöyle 5 tane arındıralım.
Mesela şeyden yakalayacağımız Latias mı artık Latios mu? O da gölge Pokemon saldırısı olacak. Değiştirilemeyen. Şu dönemde değiştirmenizi tavsiye ederim. Ben de bir bakayım. Varsa öyle kullanacağım gölge tipi efsanevilerde değişmeyen, değiştirmediğim varsa onu değiştirelim. Bu kutsal ateş zaten Apex Shadow, özel Shadow. Bunu değiştirmişim. Moltres değişik. Bu da değişmiş. Bu da değişmiş. Bitti zaten. Tamam. Diğerlerini zaten tutmayacağım yanımda. Şimdi tek görevimiz kaldı. Dostumuzla 3 kilometre yürümek. 3 değil tabii de 3 şeker kazanın. Ben Magikarp yaptığım için 3 kilometre, hatta 1 kilometre tamamlandı. 2 kilometre daha yürüyeceğim. Daha sonra görev tamam. Dostumuzla yürürken de videomuzu hızlandıralım. Ya da yürüme bittiğinde tekrar görüşürüz diyelim. Kısa bir ara vereyim ben. Tabii videoda burayı keseceğim için size ara olmayacak.